Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Bugün yeni bir yarışmayla karşınızdayız. 6 tane sorumuz olacaktır. Herkesin bir joker hakkı olacak ve soruları babam soracak. Biz de cevaplamaya çalışacağız. Ve başlıyoruz.
Merhaba, şimdi sıra bende. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir yarışma yapıyoruz. Mesela böyle komik yarışmalar da yapabilirsiniz.
Kameraya bak.
Bugün
Bakalım yarışmamız ne kadar komik olacak.
baba soruları soracağız. Biz de hemen soruları bilecek.
Tamam.
Ve sonra kazanacağız.
Herkes hazır mı şimdi?
Görüşürüz.
Şimdi herkes hazır mı?
Hazır.
Bak şimdi kağıtları dağıtıyorum, tamam mı? Herkes kendi kağıdını açacak ve ben de soruyu ne yapacağım? Soracağım. Şöyle veriyorum. Herkes bir tane alacak. Tamam.
İlk önce benden.
Tamam. Hafsa'dan başlayalım. Hafsa aç bakalım senin kaçıncı soru sana çıkmış?
4 herhalde. 4, 4.
Yok. Birinci sorudur galiba bu. Değil mi Hafsa? Aa, birinci soruymuş. Değil mi? Şimdi birinci soruyu Hafsa'mıza soracağız.
Ben o soruyu çizeceğim.
Hafsa.
Ne oldu?
Hazır mısın?
Hazırım baba.
Tamam. Birinci soru.
Bak baba, sorumu çizdim.
Tamam. Birinci soru burada. Ben sana soruyorum. İmandan sonra en hayırlı amel nedir?
Bilmiyorum baba.
Bilmiyorsun. Peki bak, herkesin bir joker hakkı var. Kim senin adına cevap versin?
Baba, ben cevap vereceğim.
Tamam. Bak imandan sonra en hayırlı ibadet ne olabilir sence? Mesela biz evde ne yapıyoruz? Allah için ne yapıyoruz bazen?
Hafsa, biz bu seccadeyi silip ne yapıyoruz?
Yani hadi seccade ipucu olsun.
Seccadeyle Seccadeyle kendimizi örtüyoruz, uyuyoruz.
ne yapıyoruz? Seccadeyle ne yapıyoruz?
Bilmiyorum Ebu.
Hafsa.
Ne oldu?
Bak ipuçlarını söyledik. Sen cevap vermedin. Son defa soruyorum. İmandan sonra en hayırlı amel hangisi?
Ama bilmiyorum.
Tamam. Ben senin adına cevap vereyim mi Hafsa?
Hı hı.
Vaktinde kılınan namaz. Demek ki namazları vaktinde kılmak imandan sonra en hayırlı amelmiş. Neymiş Hafsa?
İman için vaktinde
Vaktinde namaz kılmak.
Vaktinde namaz kılmak.
Tebrik ediyorum Hafsa. Peki Hafsa, bu sorunun...
Baba ben de sana tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Hafsa, bu sorunun bir de Kürtçe sorusu var. Yani buna bağlı olarak Kürtçe bir soru soruyoruz sürekli. Sibeh ne demek sibeh Kürtçe'de? Sibeh. Sibeh.
Sabah akşam yemeği.
Sibeh, ipucu vereyim. Akşam değil, daha erken.
Hafsa, ben ne zaman okula gidiyorum Hafsa?
Sibeh neymiş Hafsa?
Baba dur, resmini çizeyim.
Hafsa, ablam ne zaman okula gidiyor?
Bilmiyorum.
Hafsa, ben ne zaman?
Kızım sibeh demek sabah demek, tamam. Sabah vaktine ne deniyor Kürtçe'de? Sibeh.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Sibeh neymiş?
Sabah sabah.
Aferin sana.
Peki.
Tamam, senin soruların bitti. İki tane.
Baba peki akşam?
Akşamı şimdi ablalara soracağız, tamam?
Baba akşam demek gece.
Tamam. Mesela burada Hafsa'ya kaç puan yazalım? Toplamda 5 puan. Her birinde 2,5. Tamam. Tam cevap vermedi ya, o yüzden toplamda 5 puan veriyoruz Hafsa'ya. Yaz kızım. Yazdın mı? Ebrar'cığım senin sorun kaç?
Bana iki çıktı.
2 mi? Tamam.
Hı hı.
Ver bana onu. Şimdi ikinci soruyu soruyoruz.
İki mi? Sen bir bak, ben belki yanlış görmüşüm.
Yok yok kızım, ikinci soru. Şimdi sana ikinci soruyu soracağım kızım. En büyük günah nedir Ebrar? En büyük günah.
Allah'a ortak çıkmaktır.
Allah'a ortak koşmak.
Ortak koşmak.
Yani şirk.
Şirk.
Tamam. Allah'a ortak koşmak, Allah'a şirk koşmak en büyük günahtır. En büyük günahların birincisi Allah'a şirk koşmak. Peki bunun Kürtçe sorusunu sorayım Ebrar'cığım. Nivroj ne demek? Nivroj.
Nivroj öğlen demek.
Hı hı.
Öğle yani günün ortası.
Evet. Aferin. Tebrik ediyoruz Ebrar'ı. Ablası kaç puan veriyorsa Ebrar'a?
5 5.
5 mi 10 mu?
Tabii tabii 10 10. İkisine de cevap verdi, tamam mı?
Hafsa 5 vereceğiz değil mi?
Evet.
Çık.
Şimdi Meryemciğim kardeşlerine puanlarını verdi.
6.
Seninki kaçtı? Kaçıncı soru?
6.
Altıncı soru. Oo. Peki Peygamber Efendimizin ilk halifesi kim?
Hazreti Ebu Bekir.
Tamam, güzel. Peygamber Efendimizin ilk halifesi, yani Peygamber Efendimizin vefatından sonra Peygamber Efendimizin görevini devam ettiren ilk halife Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. O zaman sayalım. Dört halifeyi sayalım.
Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali diyeceğiz.
Hazreti Osman Ömer.
Tamam. Tekrar sayalım. Hazreti Ebu Bekir,
Hazreti Ebu Bekir.
Ebu Bekir,
Hazreti Ömer.
Hazreti Ömer,
Ömer,
Hazreti Osman.
Hazreti Osman, Hazreti
Osman, Hazreti
Hazreti
Ali.
Ali.
Evet, bunun Kürtçe sorusunu sorayım Meryemciğim. Kürtçe'de demişiz ki civan. Civan ne demek? Civan nedir?
Civan genç demek.
Gelen.
Tebrik ediyorum.
Gelin.
Aferin. Evet, civan neymiş? Genç. Hafsa da bilmiş, bak gördünüz mü? Aferin Hafsa, seni tebrik ediyoruz.
Evet baba, şimdi yine kalktı tak.
Tamam.
Son iki tane kalmış.
Şimdi tekrar soracağız. Şimdi tekrar soracağız. İkinci tur var, tamam mı? Evet.
Aa, son iki tane kalmış.
Peki tamam. Birinci tur bu şekilde. Şimdi tekrar kağıtları dağıtıyoruz ve herkes bir tane alıyor ve ben de size o soruları soracağım.
Baba ama kağıdımız az.
Bir tane Meryem ablaya ver.
Nasıl iki tane aldım ya?
Ha.
Benden başlayalım bu defa.
Tamam, bu defa Meryem abladan başlayacağız.
Hepimizden.
Herkes sorusuna baksın ama önce Meryem'e sor.
Baba hepimizden.
Tamam, hepimizden başlayalım hadi.
Mama hepimizden
5.
Meryemciğim kaçıncı soru?
bak.
5.
Meryemciğim soruyu soruyorum, hazır mısın?
Evet.
Peygamberimizin ikinci eşi kimdir?
Birincisi Hazreti Hatice, İkincisi Hazreti
Çok güzel. İkinci eşi kim?
Baba
Sevde.
İkincisi.
bana kaç çıktı?
Dur, sana söyleyeceğim. Şimdi bu sorunun cevaplarına bakalım. Bak Meryem abla ne dedi?
Baba bana kaç çıktı ya?
Peygamberimizin ilk eşi Hazreti Hatice, ikinci eşi ise
Siz
Hazreti Sevde.
Hazreti Sevde.
Kadri Sevde.
Hazreti Sevde ile Peygamber Efendimiz 50 yaşlarında evlenmiş, tamam? Yani Peygamber Efendimiz 50 yaşındayken ilk eşi vefat ediyor Hazreti Hatice. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz bazı sahabe-i kiramın tavsiyesi üzerine Hazreti Sevde ile evleniyor. Çok güzel. Şimdi bunun Kürtçe sorusunu soracağım kızım.
Baba benim sorum kaç?
Kürtçe'de zevac ne demek zevac?
Baba benim sorum kaç?
Zevac ne demek Meryem?
Evlilik.
Çok güzel. Evlilik. Evet. Evliliğe zevac deniyor Kürtçe'de. Şimdi kendine 10 puan yaz oraya. Birincisinde tam cevap vermişsin değil mi? 10, 10, 20. Çok güzel. Şimdi ikinci soru sıra Eboş'ta. Eboş'um senin kaçtır?
Bana üçüncü soru çıktı.
Çok güzel.
Az önce iki, şimdi üç.
Tamam. Namazdan sonra en hayırlı amel. Bak şimdi en hayırlı amel imandır önce. Sonra dur kızım. Sonra namazdır. Namazdan sonra en hayırlı amel ne olabilir?
Anne babaya karşı çıkmamak.
İyi davranmak.
İyi davranmak.
Tebrik ediyorum. Anne babaya karşı itaat etmek, onlara itaat etmek, onlara karşı iyi davranmak, onlara isyan etmemek değil mi? Kötü davranmamak.
Onlara saygısızlık etmemek.
Çok güzel. Bu iman, namaz ve anne babaya karşı iyi davranmak şeklinde 3. sırada geliyor. Peki bunun Kürtçe sorusunu da sana sorayım. Senin 3. soruydu. Evet.
Baba benim üçüncü sorumu.
Sonra en hayırlı. Peki Ebrar, Kürtçe'de evar ne demek evar?
Var akşam, yani akşam demek.
Baba kameraya bakın.
Evet, akşam vakti demek.
Günün sonu.
Tebrik ediyorum kızımı. Çok güzel. Günün sonu, akşam. Bak sabah sibehti.
Öğlen nevroş.
Öğle nivroş. Nivroş. Akşam da evar.
Akşam da ev var.
Çok güzel. Meryemciğim, Ebrar'a da şimdi 10 puan yazıyorsun.
10 puan.
Şimdi sıra Hafsa'da. Hafsa hazır mısın?
Hazırım.
Şu anda hazır mısın?
Evet hazırım.
Her zaman hazırsın sen. Canım benim. Şimdi sorayım. Dördüncü soru. Kızım, anne babanın çocuklarına karşı çocukları üzerinde
Evet.
hakları vardır. Mesela her annenin çocukları üzerinde hakları vardır. Her babanın çocukları üzerinde hakları vardır. Peki annenin kaç hakkı var, babanın kaç hakkı var?
Babanın 3 hakkı var.
Yoksa tersine miydi? Annenin
Annenin
3 tane hakkı var değil mi?
evet tersine annenin 3 hakkı var.
Babanın ise
Babanın ise
Buraya bak. Bir hakkı var. Parmağıma bak kızım. <laughs> Tavana değil.
Evet, bir hakkı var.
<laughs> Parmağıma bakacaksın, tamam mı? Demek ki annenin 3 hakkı var çocuklar üzerinde.
Evet.
Babanın ise
Bir hakkı var.
Tebrik ediyorum. Aferin. Tamam. Şimdi bunun Kürtçe sorusunu da o vakit sana ne yapayım sorayım. Peki Hafsa, Kürtçe'de roj ne demek roj?
Roj sabah demek.
Roj. Yok. Sibeh sabahtı. Roj ne demek?
Roj gece demek.
Roj. Mesela i roj. Roj.
Hafsa bu.
Bak dışarıya bak. Dışarıya bak, belki anlarsın. Roj ne demekmiş?
Hani Hafsa yukarıda sarı bir.
Bunu ben Hafsa'ma yardım edeyim. Hafsam, senin joker hakkın vardı. Sana yardım edeyim mi joker hakkında?
Bana kullanmak ister misin jokerini? Ben biliyorum cevabı. Bana kullanmak ister misin? Ben söylerim bak, ben cevabı biliyorum.
Evet.
Tamam, kim kullansın?
Sen de kullanmayacağım. Babam da kullanacağım.
<laughs> Joker hakkını babandan mı kullanmak istiyorsun? Meryem abladan mı? Ebrar abladan mı? Hepsi de biliyor ama.
Baba sen de kullanacağım.
Tamam, o zaman cevap veriyorum. Roj gün demek ya da güneş demek. İkisi de olabilir. Yani Kürtçe'de güneşe de roj denir.
Baba tamam, şimdi ben sorayım.
Güne de. Şimdi sen söyle, roj ne demek?
Roj gün demek.
Tebrik ediyorum. Veya güneş demek, tamam?
Evet.
Hafsa, seni tebrik ediyorum. Çok güzel yarıştın maşallah. Şimdi bu soruda Hafsa'ya kaç puan veriyorsun? Tam 10 puan veriyorsun. Çünkü Hafsa Joker hakkını kullanmamıştı. Orada da ben ona yardımcı olmuş oldum. Şimdi Hafsa, seyircilerimize ne demek istersin sen? Yarışmamızı bitiriyoruz ya. Hem ne yapalım? Vedalaşalım seyircilere. Telefona bak, kameraya bak kızım. Hafsa, kameraya bak. Hem ne yapalım? Hem vedalaşalım, bay bay yapalım.
Baba, baba, Yine bir tane yarışma yapar.
Hem de diyelim ki bizi takip edin. Tamam. Söyleyelim ki seyircilere, bizi takip edin. Biz sizin için haftada bir güzel yarışmalar yapacağız.
Tamam baba, ben diyeyim.
Oraya bakarak, oraya bak.
Seyirciler, bizi takip edin. Yarışmamız bitti.
Bir dahaki yarışmada görüşmek üzere.
Bir dahaki yarışmada görüşmek üzere.
Hadi kızlar, bay bay yapalım Bir dahaki yarışmada görüşmek üzere.
Bay bay.